Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve aqimis salah inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasna'un. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men sallel bardeyni dehalel cenneh fîmâ kal ev kemâ kal aleyhissalatu vesselam. Peygamber Efendimiz cami ve namaz. Sevgili kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'ın temel esaslarından biri de beş vakit namazdır. Namaz, Yüce Allah'ın bütün peygamberlere ve bütün ümmetlerine emrettiği, farz kıldığı bir ameldir. Namaz, peygamberin ifadesiyle dinin direği, müminin miracı ve imanın hayata yansımasıdır. Huzurun, teslimiyetin ve Allah'a kulluğun da zirvesidir namaz. Rukun şartlarına ve adaplarına uyularak kılınan bir namaz, Rabbimizin buyurduğu gibi kişi fuhşiyatlardan, münkeratlardan alıkoyar. Ve Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi evlerinizde namaz kılın. Evlerinizde namaz kılmamak suretle, suretiyle evlerinizi kabristanlara çevirmeyin diyerek tarif ettiği büyük bir ameldir namaz kardeşlerim. Ve yine Peygamber Efendimizin ifadesiyle kim sabah namazını kılarsa o kimse Allah'ın koruması altına girmiştir. Kim sabah namazını kılarsa o gün akşama kadar Allah'ın koruması altındadır. Ve ikindi namazı için Peygamberimiz şöyle dedi. İkindi namazını kılmayan kimse sanki ailesini ve malını yitirmiş gibidir. İkindi namazını kılmayan kimse sanki malını, bütün malını, bütün evladı iyalini yitirmiş gibidir Peygamberimiz. Ve Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz ikindi namazı için şöyle buyurdu. Hafizu ala salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi kanitin. Namazlarınızı muhafaza edin. Hele hele orta namaz Allah buyurdu. Alimlerimizin geneline göre orta namazdan kasıt ikindi namazıdır. Dünyalık meşguliyetlerin en çok olduğu, insanların dünya için en koşturduğu bir zamanda işte Rabbimiz buyurdu ki bu namazı muhafaza edin. Dünyalık işlere aldanarak sakın bu ikindi namazını zayi etmeyin. Ve yatsı namazı için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Eğer insanlar sabah namazının ve yatsı namazının sevabını bilselerdi, emekleyerek de olsa mescitlere gelip namazlarını eda ederlerdi. Eğer insanlar yatsı namazının ve sabah namazının mescitlerde kılmanın faziletini bilselerdi, sürünerek de olsa mescitlere gelip namazlarını kılarlardı.
Ve yine Peygamberimizin buyurduğu gibi اِذَا رَأَيْتُمُ الرَّجُلَ يَتَعَاهَدُ الْمَسْجِدَ فَاشْهَدُوا لَهُ بِالْاِيمَانِ. Bir kişinin namaz kılmak için sürekli mescide gidip, gidip geldiğini görürseniz onun imanına şahitlik edin diye buyurduğu bir ameldir kardeşlerim, mescitlere gidip gelmek. Ve yine Peygamberimizin buyurduğu gibi beşşiril meşşaine fi zulemi ilel mesacidi bi nurin tam yevmel kıyame. Karanlıklardan mescitlere gidip gelenleri görürseniz onların kıyamet günü tam bir nura kavuşacaklarını müjdeleyin. Karanlıklarda sabah akşam yatsı mescitlere gidip gelenleri görürseniz kıyamet günü onların tam bir nura kavuşacaklarını onlara müjdeleyin dedi Peygamber aleyhisselam. Ve namazı sadece ferdi olarak kılmak değil kardeşlerim, cemaat olarak kılmamızı Allah şöyle emretti. Akimu salate ve atu zekate ve rka'u ma'a raki'in. Namazı kılın, zekatı verin, ruku edenlerle beraber ruku edin Rabbimiz buyurdu. Yani cemaatle namazlarınızı kılın. Ve Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan yirmi yedi kat daha üstündür. Cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan yirmi yedi derece daha üstündür kardeşlerim, Peygamberimiz buyurduğu gibi. Ve Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurdu. وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Ey Muhammed aleyhisselam, ailene namazı emret ve kendin de namaza sabırla devam et. Biz senden rızık istemiyoruz, biz seni rızıklandırıyoruz. Güzel akibet takva sahiplerinindir buyurdu. Allah buyurdu ki ey Muhammed, namazı ailene emret. Sadece kendin kılma bu namazı. Sabah mescitlere gittiği zaman Peygamber Efendimiz Fatma annemizin kapısını çalar. On dedi ki ey kızım, kalkın namaza, haydi namaza. Namaza dikkat edin derdi kardeşlerim. Ve yine kıymetli abilerim, kardeşlerim, Peygamber Efendimiz buyurduğu gibi kul, kulun kıyamet günü sorguya çekileceği ilk amel namazdır. İlk önce farz namazlardan Allah bizi sorguya çekecek. Eğer namazı düzgün olursa diğer amelleri de düzgün olur. Eğer namaz bozuk olursa diğer amelleri de bozuk olurdu Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu. Ve tabi'in döneminin en büyük alimlerinden Hasan-ı Basri şöyle der. Namazı hafife alan, namazı basite alan kimsenin dini yoktur. Namazını koruyan kimse ise kendi dinini muhafaza etmiştir. Ve peygamberin dediği gibi, Peygamber Efendimiz buyurduğu gibi ölüm anında bile Efendimiz dedi ki ittakullah fi salah.
Son sözleri peygamberin dedi ki, namaz konusunda Allah'tan korkun. Namaz konusunda Allah'tan korkun. Resulullah altmış üç sene yaşadı. altmış üç senenin son dakikalarında artık ahirete göçecek peygamber, son sözleri şöyle oldu. Namaz, namaz, namaz. Namaz konusunda Allah'tan korkun dedi kardeşler. Peygamber en önemli cümlelerini son ana kardeşlerim ümmetine bildirdi. Ve son olarak kardeşlerim, Allah'ın mescitlerini Allah'a iman eden, namazı kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder Allah buyurdu. Allah'ın mescitlerini imar etmek ne demek? Hem şenlendirmek buraları hem de mescitlerin bakımını yapmak. İkisi de doğrudur. Ancak Allah'a iman eden, namazı kılan, zekatı veren, Allah'tan başkasından korkmayan kimseler bu mescitleri imar ederler buyurdu. Tevbe suresi on sekizinci ayetinde. Cemaatle kılınan namaz kardeşlerim ve en çok kabul olma ihtimali yüksek olan namaz cemaatle kılınan namazdır. İmamın namazı kabul olursa inşallah cemaatin kabul olur. O cemaatin namazı imamın namazına tabidir. Onun için peygamberin buyurduğu gibi namazlarınızı cemaatle kılın, tek başlarına kılmayın buyurdu aleyhissalatü vesselam. Hutbemi şu sözlerle bitirmek istiyorum. Ey Allah'ın kulları, ey Müslüman kardeşlerim, namaz dinin direğidir. Camiler Allah'ın evleridir. Cemaat ise kalplerin birleştiği bir nurdur. Kim bu nuru terk ederse karanlıklara düşer. Ve Rabbimiz buyurdu ki kim benim zikrimden yüz çevirirse onun içinde dünyada dar bir geçim vardır. Ve kıyamet günü onu iki gözü kör olarak haşrederiz. Kim benim zikrimden yüz çevirirse, buradaki zikir namazdır. Kim namazdan yüz çevirirse onun için dünyada dar bir geçim vardır. Ve kıyamet günü Allah buyurdu ki onu kör olarak diriltiriz. Yüce Allah gerektiği gibi amel edenlerden bizi eylesin. İbrahim Aleyhisselam'ın dediği gibi Rabbim bizi ve nesillerimizi namazı devamlı kılanlardan eyle. Zürriyet, zürriyetimizi de namazı her daim kılan ve muhafaza edenlerden eyle. Amin.